Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün A Y T sorusu olarak bir logaritma sorusu seçtim. Ee, güzel bir soru, çok da zor bir soru da değil. Şimdi bize üç tane eşitlik vermiş bakın. Logaritma a çarpı b eksi logaritma c'yi logaritma üçe eşit vermiş. Logaritma a çarpı c eksi logaritma b'yi logaritma dörde eşit vermiş. Logaritma b çarpı c eksi logaritma a'yı da logaritma beşe eşit vermiş. Buradan a kare artı b kare artı c kare toplamı kaça eşittir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu sorunun aslına bakarsanız logaritma kısmı kolay. Yani logaritma kısmında çok zorlanmazsınız ama belli bir yerden sonra soru denklem çözme sorusuna dönüşür. Yani aslında bir nevi T Y T sorusuna dönüşür. Orada belki birazcık zorlanabilirsiniz. O açıdan bu soruyu seçtim. Şimdi biz biliyorsunuz logaritmada şöyle bir eşitliğimiz var. Bizim formülümüz var. İki tane logaritmanın farkı, yani logaritma x eksi logaritma y neye eşittir? Bölümün logaritmasına, yani logaritma x bölü y'ye eşittir değil mi? Şimdi bakın, bize verilen eşitliklerde tek tek bunu uygulayacağım. Şimdi birinci eşitlikte ne diyor? Logaritma A B eksi logaritma C. Yani bu neye eşittir? Logaritma A B bölü C'ye eşittir. Bunun sonucu neymiş? Logaritma üçmüş. Peki bu ne demek arkadaşlar? Logaritmaların birbirini götürdüğünü düşünürseniz A çarpı B bölü C üçe eşittir değil mi? Bu birinci bilgi. İkinci bilgi, ikinci denklem. Logaritma bu defa A çarpı C bölü B yapar. Eşittir. Bu da logaritma dörde eşitmiş. Arkadaşlar buradan da A çarpı C bölü B'nin dörde eşit olduğunu yazabilir miyim? Evet, yazdım. Üçüncü denklemden de bu defa logaritma B C bölü A'nın logaritma beşe eşit olduğunu yazdım. Bakın buradan da B çarpı C bölü A'nın beşe eşit olduğunu elde ettim. Şimdi buraya kadar olan kısmı sorunun logaritma sorusu. Aslında buraya kadar hiçbir sorun yaşamadınız dikkat ederseniz. Şimdi gelelim bundan sonra A kare artı B kare artı C kareye buradan nasıl ulaşırım? Arkadaşlar bakın şimdi. Her eşitlikte içler dışlar çarpımı yapıyorum. A çarpı B eşittir üç C'dir. İkincisinde A çarpı C eşittir dört B'dir. Üçüncüsünde de B çarpı C eşittir beş A'dır bakın. Şimdi buradan itibaren ne yapabiliriz bakın. Soruda e, hani tabiri yerindeyse zurnanın zırt dediği yer burası zaten. Şimdi bakın. Önce ilk iki eşitliği alarak bunları taraf tarafa çarpıyorum arkadaşlar. İlk iki eşitliği taraf tarafa çarpıyorum. Ne oldu bakın? Şurada e, yazıyorum. A çarpı B çarpı A çarpı C eşittir üç çarpı dört çarpı B çarpı C değil midir? Bakın B çarpı C'ler birbirini götürdü ve buradan direkt A kareye ulaştım. A kare on ikiymiş, gördünüz mü? Şimdi bu defa ikinci ve üçüncü eşitlikleri birbiriyle çarpıyorum. Şu iki eşitliği birbiriyle çarpıyorum. Bakın takip edin. Ne oldu? A çarpı C çarpı B çarpı C eşittir. Burası da dört çarpı B çarpı beş çarpı A değil mi? Bu defa bakın B'ler ve A'lar birbirini, pardon şu C değil, A'lar birbirini götürdü. Ve sonuçta ne elde ettim bakın? C kare eşittir yirmiyi elde ettim. Şimdi de birinci ve üçüncü denklemlerin birbiriyle çarpıyorum. Şu bir ve üçü birbiriyle çarpıyorum. Ve bakın gene takip edin ne geliyor?
A çarpı B çarpı B çarpı C eşittir üç çarpı C çarpı beş çarpı A. Bakın bu defa da C'ler ve A'lar birbirini götürüyor ve sonuçta ne kalıyor? B kare eşittir on beş geliyor değil mi? Buradan gördünüz mü? A kare artı B kare artı C kare toplamını elde ettim. A kare artı B kare artı C kare eşittir. Ne çıktı? on iki, yirmi daha otuz ikidir. on beş daha sorumuzun cevabı kırk yedidir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E seçeneğidir. E, arkadaşlar bu sorunun logaritma kısmını hariç tutacak olursanız, tabii şimdi yeni nesil soru olarak böyle bir soru belki sorulamayabilir ama yani eskiden mesela klasik e, dönemde şöyle sorularımız vardı bizim, işte A çarpı B bölü C üçe eşit. Efendim A çarpı C bölü B dörde eşit. B çarpı C bölü A'yı da beşe eşit verip buradan A kare artı B kare artı C kare kaçtır diye sorabiliyorduk. Bakın bu sorunun logaritma giydirilmiş hali bu, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, bugün de bir logaritma sorusu çözdük. Yarın başka bir T Y T sorusunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.